Herkese merhaba. Sinan Ateş'in babası hayatını kaybetti. Ankara'da silahlı saldırıda öldürülen eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in babası Musa Ateş, geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Sinan Ateş'in Bursa'da yaşayan babası Musa Ateş, sahura kalktıktan sonra fenalaştı. Yakınlarının ihbarıyla eve sevk edilen sağlık ekipleri Ateş'in kalp krizi geçirdiğini belirledi. İlk müdahalesinin ardından Bursa Şehir Hastanesi'ne kaldırılan Musa Ateş, doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamadı. Emir Sultan Camii'nde düzenlenen cenaze törenine Musa Ateş'in ailesi ve yakınlarının yanı sıra Alparslan Türkeş'in kızı Ayyüce Türkeş, eski Ülkü Ocakları Başkanı Atilla Kaya, birçok seveni ve çok sayıda vatandaş katıldı. Musa Ateş kılınan cenaze namazının ardından Sinan Ateş'in de kabrinin bulunduğu Emir Sultan Mezarlığı'nda defnedildi.